Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Entrika. Bugün sizlere e, Growtopia'da Surge nasıl yapacağınızı göstereceğim. Yanımda Mavisel var. Mavisel, hoş geldin.
Hoş buldum aga.
E, Kendini istiyorsan ilk başta bir e, tanıt, ondan sonra başlayalım videoya.
E, dostlar merhaba. Ben Mavisel. İsmim Ertuğrul. <laughs> YouTube'a daha yeni başladım. on sekiz abonem var. iki bin on yediden beri Growtopia oynuyorum. Bugün Entrika'nın videosuna konuk oldum.
Hoş geldin tekrardan. E, bu arada arkadaşlar, videoya başlamadan önce benim kanalıma ve Mavisel e, G T kanalına abone olmayı unutmayın. E, şu an ikimizin de videosunda beşer D L çekiliş var bu arada son videolarımızda. Benim şu anki videomda tam beş D L çekiliş var. E, şartı da hemen söyleyeyim. E, kanala abone olup videoya like atmak, yoruma Grow I D ve World Name yazmak. Sadece bu kadar. E, Mavisel'in çekilişinde e, onun videosundan görebilirsiniz arkadaşlar. Hemen e, başlayalım.
Bugün yeni video atacağım ya da yarın. Onda da üç D L direkt videoluk çekiliş var ha. Onu da söyle. Hele.
Sen bir gel de ilk başta hemen Mavisel'i search yaparak başla başlayalım arkadaşlar.
Başla.
Hemen
Bende iki tane legal var bu arada.
hemen benden çalmışsındır.
Nereden geldi hiçbir fikrim yok. Olabilir.
Evet, şimdi kan değeri güçlü, ateşi yok. Bu şimdi uyutmamız lazım. Anestezi vererek uyutuyoruz. Operation site temizliyoruz antiseptikle. Sonra ultrasonla hastanın ne- neler olduğuna bakıyoruz. Hiçbir şey yokmuş, şöyle gördüğünüz gibi çatla matla. Hemen scalpel'la burası yeşil olana kadar kesmeye başlıyoruz şimdi. Tek de yeşil oldu. Sonra stitch'le e, dikiyoruz ve buraya fix it geliyor. Fix it'le de işi bitiriyoruz. Hemen surgelerden örnek verelim bir tane. E, şimdi kan değeri yüksek. Birazcık ateşi var. Lab kit'le antibiyotiği açıyoruz. Şöyle antibiyotikle ateşini sabitliyoruz. Sonra bu arkadaşı uyutuyoruz. Operation site'ımızı temizledikten sonra ultrasona basıyoruz.
Ultrasonu uyutmadan önce bassan daha iyi olur. Adam uyanana kadar daha çok vaktin olur.
Eyvallah kardeşim beni uyardığın için. Scalpel'la kesmeye başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yeşil oldu. Şimdi stitch'le dikmeye başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi coming to oldu ve e, bir tane daha anestezi veriyoruz.
Bu ne la? Yeniyor mu?
Kesmeye devam. Ay, dikmeye devam.
Ben şuradan kendime birazcık item alayım abi. İtem yerim kalmamış gene.
Şöyle gördüğünüz gibi yaptık. Şimdi bir tane zor gelse zor göstersem derken zor geldi.
Ne geldi?
Şu an daha bakamıyorum da çok fena kan kaybediyor.
O bana da geldi şimdi.
<laughs> Aynı anda şey skill fail yesek.
Ben yiyorum sürekli. Sen yine itemleri takmadın bu arada.
Evet, internet çok laglı olduğu için şu an.
İnternetten değil o herkeste. <laughs> Growtopia sunucuları.
Evet arkadaşlar, ha, tamam tam derken şimdi kan değeri düşük. E, Kan basıyoruz. Ne oldu? Bir anda aa oğlum yok, lag'dan dolayı şey gitti.
Legal mi lazım?
Adam öldü. Lag'dan dolayı hiçbir şeye basmadım daha, biliyor musun?
Hı. Al.
Arkadaşlar evet, e, legalin e, legal verdi arkadaş bize.
Legalinde ne işe yaradığını anlat da.
Heh, aynen öyle. Şimdi legalle e, s- e, Surge'yi veya normal bir hastayı öldürdüğünüzde bir dakika basacağım.
Şundan da bas.
Tabii be- beni kesmezsen çok güzel olacak.
<laughs>
E, legal bir hastayı öldürdüğünüz zaman e, şu an gördüğünüz gibi ben bir saat boyunca surge yapamıyorum. Bu legal bir taktığınız zaman şöyle e, bu şey kalkıyor ve tekrardan surge yapmaya başlayabiliyorsunuz. Şimdi e, bu verdiğin içeceği de istiyorsan sen anlat bize.
Abi skill fail'i azaltıyor. Bir de çay, çayı da sen anlat.
Çayın çay da aynı şey aslında. O yüzden çay içmeme gerek yok, duymuyorum.
Yok, çay da iç. Çay istiyorum ben. Çay da iç.
İçmedim. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi kan değeri yüksek. Ee, birazcık ateşi var. Ateşini hemen antibiyotikle düşürüp ee, hastamızı uyutuyoruz başta tekrar. Operation site'ımızı temizleyip ultrasonumuzu basıyoruz tekrar. Sonra Scalpel'la kesmeye devam ediyoruz. bir oldu. iki, üç. Heh, şimdi üç tane kesik attık. Şimdi bunları ufak ufak dikiyoruz. Coming to oldu. Evet, skill fail awake oldu. Hemen uyutalım tekrar. Şöyle gördüğünüz gibi bu kadar basit. Şimdi şunu öldürelim.
Ney?
Şunu öldürelim dedim ben yanlışlıkla. Evet, şimdi bunu öldürelim. Hadi tekrar <laughs> öldürelim. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi zor bir şey geldi. Yani zor değil aslında ama biraz rahatsız ediyor işte yaparken.
dört dört şarapnel girmiş kemikli geldi bana şu an. Tra- traktör tarafından ezilmiş.
<laughs> Şimdi kan değeri düşük. Hemen bunun kan değerini yükseltmemiz lazım ilk başta. Kan değerini strong yaptık. Şimdi Stitch'le e, kan kaybını durdurmamız lazım. Gördüğünüz gibi gittikçe azalıyor kan kaybı. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi çok az kaybetmeye başladı. Ve şu an kan kaybetmiyor. E, hastamızın ufaktan ateş çıkmaya başladı. Ateşini düşürmemiz lazım. Şöyle gördüğünüz gibi ateşini de düşürdük. Şimdi hastamızı uyutup Operation Site'ımızı, kalbi durdu tabi. Operation Site'ımızı skill fail veriyor. Operation Site'ımızı temizledik. Ultrasonumuzu bastık. Ve bitirdik. Bu kadar.
Şimdi son bir tane daha yapalım. Ee, sonra da videomuzun sonuna. Arkadaşlar çok basit, kan kaybediyor. Kan kaybını du- durduruyoruz. Hastamızı uyutuyoruz. Bunu yapıyoruz. Ultrason bir tane kırığı var. Bunu bastığımız gibi bitiyor zaten. Ee, evet arkadaşlar, o zaman ee, Mavisel'le birlikte bu videonun da burada sonuna geldik. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.